Herkese merhaba arkadaşlar. Kazanımlarla konu anlatım serimizin ikincisi madde ve özellikleriyle tekrar karşınızdayız. Şimdi madde özelliklerinin öncelikle bir kazanımlarına bakıp daha sonra konu anlatım kısmına geçelim. Evet, dokuzuncu sınıf konusu madde ve özellikleri. Üniversite sınavında da soru gelir. Anahtar kavramlarımız burada nelerdir? Kütle, hacim, öz kütle, dayanıklılık, yapışma yani adezyon, kohezyon yani birbirini tutma, yüzey gerilimi ve kılcallık olarak sıralıyoruz. Peki madde ve öz kütleye bakalım. dokuz iki bir bir yani öz kütleyi kütle ve hacimle ilişkilendirerek açıklar diyor kazanım. Peki alt başlığımızda ne diyor? Kütle ve hacim kavramlarına değinilir. Miligram, gram, kilogram ve ton. Aynı zamanda hacim yani mililitre, litre, santimetre küp, desimetre küp ve metre küp için anlamlı birim dönüşümleri yapılır. Dönüşümler yapılırken bilişim teknolojilerinden faydalanılır diyor. Peki bundan bahsedeceğiz zaten. Düzgün geometrik şekillerden bakın sınırlama geliyor. Küp, dikdörtgenler, prizma, silindir ve küre. Şekli düzgün olmayan cisimler için de hacim hesaplamaları yapılır. Kum, su problemlerine girilmez. Evet, eski müfredattan e, kuru kum problemleri, boşluğun hacmi gibi problemleri girilmez yazıyor. Bakın burası çok çok önemli. Düzgün geometrik cisimlerden de dört tanesi bakın küp, dikdörtgen, prizma, silindir ve küreden bahsediliyor. Devam. Sabit sıcaklık ve basınçta ölçüm yapılan kütle hacim grafiğinin çizilmesi. Kütle, hacim ve öz kütle kavramları arasında matematiksel modelinde çıkarma sağlanır. Matematiksel hesaplamalar yapılır. Öz kütle ile ilgili var. Devam. Kütle, öz kütle, hacim öz kütle grafiklerinin çizilmesi ve yorumlanması sağlanır. Eşit kollu terazi ile ilgili matematiksel hesaplamalara girilmez. Bakın burası da çok önemli. Matematiksel hesaplamalar yok. Terazi ile ilgili binicinin kütlesi sağa beş gram koydun, sola üç gram koydun, on tane bölme varmış. Bunlar eskide kaldı. Devam. Karışımların öz kütlelerine değinilir. Matematiksel hesaplamalara girilmez. Eşit hacimde, eşit kütlede e, ortalaması alınır. Efendim aritmetik ortalaması veya eşit kütlede harmonik ortalaması bunlar yok. Arşimet ve El-Hazini öz kütle ile ilgili yaptığı çalışmalar hakkında kısaca bilgiler verilir. Nedir? El-Hazini hikmet terazisini tasarlamıştır. Arşimet yine sıvıların kaldırma kuvvetini keşfetmiştir. Öz kütle ile ilgili çalışmalar yapmıştır. Ee, Kral tacı kütlesinin hesabı, altın oranının hesabını yapmıştır. Öz kütle ile ilgili önemli çalışmalar yapmıştır. Bunlar kazanımlarda var.
Devam. Günlük hayatta saf maddenin karışımı öz kütleden faydalanan durumlara örnek verilir. Örneğin bahsedeceğiz. Kuyumculuk, porselen yapımı, ebru yapımı gibi öz kütleden faydalanan çalışma alanlarına değinilir. Devam. Dayanıklılık kavramı açıklanır. Nedir onlar? Düzgün geometrik şekilli cisimlerden küp, dikdörtgenler, prizma, silindir ve kürenin kesit alanının hacmi oranı dışında dayanıklılık kavramı ile ilgili matematiksel hesaplamalara girilmez. Son olarak yapışma ve birbirini tutmada e, efendim adezyon, kohezyon örnekleri verilir. Vereceğiz bunları, anlatacağız. Yüzey gerilme, kılcallık olan yapışma ve birbirini tutma olaylarıyla açıklanması ve günlük hayattan örnekler verilmesi sağlanır. Yüzey gerilimi etkileyen faktörlerin günlük hayattaki örneklerle açıklanması sağlanır. Adezyon, kohezyon, yüzey gerilme, kılcallık ile ilgili matematiksel hesaplara girilmez deniyor. Bunlar bizim kazanımlarımız diyoruz. Peki başlayalım şimdi madde ile. Kütlesi, eylemsizliği olan ve uzayda yer kaplayan tanecikli yapılara madde diyoruz. Devam edelim. Kütle, kütlenin tanımına bakalım. Değişmeyen madde miktarıdır, eylemsizliğin ölçüsüdür, iç enerjinin bir ölçüsüdür diyoruz. Sembolü M'dir, S I'deki birimi kilogramdır ve kütle eşit kollu terazi ile ölçülür diyoruz. Bazı kütle birimleri ve sembollerine bakalım. Kazanımlarda görmüştük, hatırlayalım. Ton, kilogram, gram ve miligram. Anlamlı dönüşümler diyordu hatta. Birimler arası dönüşümlere bakalım. bir ton on üzeri üç kilogram. bir gram on üzeri eksi üç kilogram. bir miligram on üzeri eksi altı kilogram. Örneğin işte ne diyoruz? Ee, rahatsızlandık. İşte solunum yolu enfeksiyonu geçiriyoruz. Ee, doktor veya aile hekimi uygun gördü. bin miligramlık antibiyotik yazdı. bin miligramlık etken madde bir grama denk gelir diyoruz. Değil mi? Veya işte bin kilogramlık madde bir tona denk gelir diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Hacim, maddelerin uzayda kapladığı yere hacim denir. Sembolü V'dir. S I'deki birimi metreküptür. Bazı hacim birimleri ve sembollerine bakalım. Metreküp, desimetre küp, santimetre küp, litre ve mililitredir diyoruz. Burada en önemli dönüşüm bir desimetre küpün bir litre eşit olması. Şimdi litre ile mililitre arasındaki geçiş kolay oluyor veya metre küple desimetre küp, ama desimetre küple litre geçişi çok çok önemli. bir desimetre küp bir litreye eşittir diyoruz. Tekrar edelim burada bakalım.
Başka bir desimetre küp on üzeri eksi üç metreküptür. bir santimetre küp on üzeri eksi altı metreküptür. bir santimetre küp bir mililitre eşittir. Zaten bakın şuna dikkat edelim. bir desimetre küp bir litre ise bir santimetre küp de bir mililitre olur. bin santimetre küp de yine bir desimetre küptür ve bir litre de bin mililitredir diyoruz. Devam edelim. Bakın kazanımlarda olduğunu tekrardan hatırlatıyoruz. Neydi? Düzgün geometrik şekli olan katıların hacim formülleri önemli bizim için. Kübün hacmi A küp. Dikdörtgenler prizmasının A B C, silindirin pi r kare h ve kürenin de dört bölü üç pi r küptür diyoruz. Düzgün geometrik şekli olmayan katıların hacminin bulunmasına bakalım. Düzgün geometrik şekle sahip olmayan katıların hacimleri bulunurken sıvılardan yararlanacağız. Örneğin yolda yürürken bir taş gördünüz ve bunun hacmini merak ettiniz. Ne yapacağız? Su dolu bir kabın içerisine bırakacağız ve dibe batıyor ve kaptan bir miktar sıvı veya yükseliyor ve taşma durumunu inceleyeceğiz. Şimdi bu taş düzgün bir geometrik şekil değil. O zaman eğer ağzına kadar doluysa taşan sıvının hacmi cismin hacmine eşittir diyeceğiz. Eğer ağzına kadar dolu değilse yükselme miktarı artı taşan hacmi alacağız diyoruz. Geometrik şekli düzgün olmayan katı cisim taşma seviyesine kadar sıvı dolusu atıldı ve içinde kaldı. Dolayısıyla biz buradan bunu tespit edebiliriz diyoruz. Devam edelim. Sıvıların hacmine bakalım. Sıvıların belirli bir şekli yoktur. Bulundukları kabın şeklini alırlar. Sıvıların hacmi ölçekli kapları ile hesaplanır. Birbirine karışmayan sıvılar aynı kaba konuldukları zaman sıvıların hacimleri toplamı karışımın hacmini verir diyoruz. Karıştırıldıklarında birbiri içinde çözünen sıvılar aynı kaba konulduklarında iki sıvının toplam hacmi karışımın hacminden büyüktür diyoruz. Gazların hacmine bakalım. Gazlar serbestçe hareket eden moleküllerden oluştukları için konuldukları kabın şeklini ve hacmini alırlar diyoruz. Öz kütleye bakalım. Maddenin birim hacminin kütlesini öz kütle diyoruz. Sembolü D'dir. S I'deki birimi kilogram bölü metreküptür diyoruz. Matematiksel modeline bakalım. Şöyle bir kalp yaparız ve ikiye bölersek D eşittir M bölü V ile e, ifade edebiliriz. M burada ne? Kütle. S I'deki birimi kilogram. Hacim de V burada, birimi de metreküptür diyoruz. O zaman kilogram bölü metreküptür S I'deki birim sistemi diyoruz. Peki saf bir maddenin sabit basınç ve sabit sıcaklık altındaki kütle hacim grafiğine bakalım.
Evet, burada alfa değerimiz tanjant alfa da şeklinde de ifade edebiliriz ya da eğim diye de biliriz, eğim de diyebiliriz. Delta M bölü delta V ile ifade edilir. O da öz kütleyi verir diyoruz. Yani kütle hacim grafiğinin eğimi öz kütleyi verir diyoruz. Peki öz kütle maddeler için ayırt edici bir özellik olduğundan sabit sıcaklık ve basınç altında aynı madde için kütle veya hacim değişimi olsa da öz kütle değişmez diyoruz. Bakın dikkat edin, kütle ne kadar artarsa artsın öz kütle sabit, hacim ne kadar artarsa artsın yine öz kütle sabittir diyoruz. Peki suyun özel durumuna bakalım. Suyun özel durumu şudur. Artı dört santigrat derecede hacmi minimum, öz kütlesi maksimumdur. Neden? Şimdi şöyle bir duruma bakalım. D eşittir M bölü V'ydi bizim formülümüz. Şimdi bir cismin sıcaklığını arttırdığımız zaman bizim normaldeki beklentimiz şudur. Hacminin artması, öz kütlesinin ise azalmasını bekleriz. Fakat suda şöyle bir özel durum var. Artı dört santigrat derecede hacmi minimum oluyor, öz kütlesi ise maksimum oluyor. Dolayısıyla ne diyeceğiz burada? Artı dört santigrat derecede suyun hacmi minimum. Dikkat, sıfır ve sekizde yine, e, hemen hemen aynı değeri gösteriyor. Artı dört santigrat derece için suyun bir özel durumu vardır diyoruz. Dolayısıyla suyun öz kütlesi sıfırdan dörde doğru artacak. En yüksek değeri olan bir gram bölü santimetre küpe ulaşacak. Artı dörtten sonra ise öz kütle azalmaya başlayacak ve suyun öz kütlesi artı dört ve bir atmosfer basınç altında bir gram bölü santimetre küp olacaktır diyoruz. Suyun katı halinin öz kütlesi sıvı halinin öz kütlesinden daha küçüktür. Suyun katı hali kendi sıvısında yüzer. Havanın çok soğuk olduğu kış günlerinde, yani bu da sonucu olacak artık bu özel durumun. Göllerde buzlanma yüzeyden içeri doğru olur. Bu yüzden iç kısımlar daha sıcaktır. Bu da göl içinde canlıların yaşamasına fırsat verir diyoruz. Yani artı dört santigrat derecedeki özel durumun sonucu denizlerde, göllerde canlı yaşamın olması. Peki karışımın öz kütlesine bakalım şimdi. D karışım nedir? M karışım bölü V karışımla bulunur. Karışımın öz kütlesi karışımı oluşturan maddelerin kütlelerin toplamına, hacmi ise hacimlerinin toplamına eşittir diyoruz. Burada bilmemiz gereken husus, A'nın öz kütlesi B'nin öz kütlesinden büyükse bu kaplarda oluşan karışımın öz kütlesi, yani C kabındaki öz kütle diğer ikisinin arasında bir değer alır. Örneğin biri bir olsun, biri beş olsun. Bu karışımın öz kütlesi bir ila beş arasında bir değer olabilir. Yani bir nokta bir ile dört nokta dokuza kadar değerleri alabilir. iki olur, üç buçuk olur vesaire şeklinde ilerler.
Peki bu karışımların öz kütlesiydi. Günlük hayatımızda hatırlayın kazanımlarda dersin başında da söyledik. E, vardı. Günlük hayatımızda öz kütlenin kullanımı kuyumculukta altın kırıntılarının diğer maddelerden ayırmak için ve altın saflığını belirlemekte kullanılır. Duymuşsunuzdur. İşte on dört ayar altın var. Efendim. Ee, başka ne derler? yirmi iki ayar altın var. on sekiz ayar var. Değil mi? yirmi dört ayar altın var. Burada altın oranı, yani on dört ayarda yaklaşık işte yüzde elli bandındayken yirmi dört ayarda yüzde doksanın üzerinde oluyor altın oranı. Diğer alaşımlardan farklı olarak. Dolayısıyla bu da öz kütle arkadaşlar uygulama alanlarından biridir. Porselen yapımında porselenin dayanıklılığını, kalitesini, elektriği iletip iletmemesi gibi özelliklerin belirlenmesinde kullanılır. Ebru sanatında da öz kütle farkından yararlanılır diyoruz. Gelelim dayanıklılığa. Dayanıklılık, katı maddelerin dışarıdan uygulanan kuvvetlere karşı şekillerini korumaya çalışmasına dayanıklılık diyoruz. Aynı maddeden yapılmış, aynı sıcaklıktaki homojen maddelerin kendi ağırlıklarına karşı kesit alanının hacmini oranı ile doğru orantılıdır diyoruz. Yani aslında dayanıklılığı nasıl ifade ederiz? Bakın burada orantılı ifadesini kullanacağız. Dayanıklılık diyelim. Orantılıdır. Kesit alanı bölü hacim. Kesit alanı bölü hacim diyoruz. Yani nasıl söyleyebiliriz? Bakın kesit alanı küp için konuşalım. Hatırlayın yine dersin başına söyledik, sınırlıydı bakın bu düzgün geometrik cisimler. Kesit alanı A kare, hacmi A küp. O zaman ne oldu dayanıklılığı? bir bölü A. Silindir için pi r kare kesit alanı hacmi pi r kare h, pi r kareler sadeleşti bir bölü h. Dikdörtgenler prizması B çarpı C, hacmi A B C, B C'ler birbirini götürse bir bölü A olur. Yani bir bölü yükseklik. Yani bu üç tane cisim içinde, düzgün geometrik cisimlerin çoğu içinde ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Yükseklikle dayanıklılık, değil mi? Genelde bu üç cisim için söylüyoruz arkadaşlar. Orantılıdır diyelim. bir bölü yükseklik, yani yükseklikle ters orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Peki yani burada yükseklikle ters orantılı olması ile ilgili başka örnekler verilebilir mi? Verilebilir. Aynı kaliteden yapılmış. Mesela ne düşünelim? Ee, iki tane bina düşünebiliriz. Değil mi? Bir tanesi hatta gecekondu denilen bir katlı bir yapı olsun. Diğeri çok büyük bir bina olsun arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Bunların dayanıklılıklarının oranı nedir? Efendim buradaki küçük olan evin dayanıklılığı daha fazladır. Başka? Hayvanlar arasında da kıyaslama olabilirdi. Mesela işte e, hayvanları yazalım. Aklımıza ilk gelen mesela karınca olsun. Başka işte fare olsun. Başka işte bir köpek olsun ve fil olsun. Bunların arkadaşlar dayanıklıklarını sıralarsak nasıl olur?
En dayanıklı, yüksekliği az olan, mad-, e, canlı olan karınca, sonra fare, sonra köpek, sonra fil şeklinde ifade edebiliriz. Veya e, bu dayanıklılık olayı insanlarda da var. Örneğin işte, e, iki basketbolcuyu ele alalım. Fizyolojik yapıları yaşlarının aynı olduğunu düşünürsek işte birinin boyu bir yetmiş beş olsun, biri işte iki yirmi bir olsun örneğin. Burada bir yetmiş beşlik oyuncunun dayanıklılığı, değil mi, daha fazla olacaktır. Genelde işte belki basketbol oynayan veya izleyen arkadaşlarımız varsa veya iki yirmi bir de diyebiliriz. Ee, bir pivot mesela daha dayanıklı azdır. Bazen on sekiz yirmi dakika işte süre alırken ama bir guard oyuncusu örneğin işte N B A'de kırk sekiz dakika veya işte Euroleague'de diyelim veya kendi liglerinde işte kırk dakikaya kadar süre alabilirler. Bu da daha dayanıklı olduklarını gösteriyor diyelim. Devam. Adezyona bakalım şimdi. Farklı cins moleküllerin birbirine yapışmasını sağlayan çekim kuvvetine adezyon yani yapışma diyoruz. Adezyon örneklerine bakalım. Yıkanan bir bardağın üzerindeki su damlacıkları, yağmur sonrası pencere camının ıslanması, balın kaşığa yapışması, boyanın duvara yapışması, tozların mobilya yapışması, deniz kumunun ayaklara yapışması, kontak lensin gözümüze yapışması gibi birçok örnek. Bakın yapışma dediğimiz adezyona örnektir diyoruz. Peki kohezyon nedir? Aynı cins atomların ya da moleküllerin kendi aralarındaki çekim kuvvetine kohezyon yani birbirini tutma diyoruz. Su damlasının küresel yapıda dağılmadan durması, civa molekülünün küresel bir şekilde durması. Bunlar arkadaşlar kohezyon, e, olayına örnektir diyoruz değil mi? Musluktan akan bir suyu düşündüğümüz zaman küresel hali alması tam damlamadan önceki kohezyona örnektir diyoruz. Adezyon ve kohezyon kuvvetler etkisiyle maddelerin kap içerisindeki görünümlerin karşılaştırılması var arkadaşlar. Bir yıldız attım. Denemelerde karşınıza çıkar bu. Genellikle soruluyor, bakın dikkat edin. Çok çok, e, sorulan bir soru modelidir. Birinciye bakalım arkadaşlar. Cam kap ile sıvı molekül arasında adezyon kuvveti kendi aralarındaki kohezyon kuvvetinden büyüktür. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Kohezyon kuvveti yoktur demiyoruz burada. Adezyon kohezyondan büyüktür. Bu nedenle iç bükey bir hal oluyor. Şekil ikiye bakalım. Kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyük olduğundaki durum geçerli arkadaşlar. Sıvı dış bükey bir hal alır. Ve arkadaşlar adezyon kuvveti kohezyon kuvvetine eşit olursa arkadaşlar burada durgun sıvı yüzeyi doğrusal bir hal alır diyoruz. Bakın bu şekil iç bükey, iç bükeyde hangi kuvvet ya da e, hangi durum daha etkili, adezyon daha etkili veya dış bükeyde kohezyon daha etkili olduğu çok çok önemli deyip geçiyoruz arkadaşlar.
Evet, yüzey gerilimine bakalım arkadaşlar. Durgun sıvıların yüzeyinin moleküller arasındaki gerilme kuvvetinin etkisiyle esnek bir zar gibi görünmesine yüzey gerilimi diyoruz. Yüzey geriliminin örneklerine bakalım. Sudan daha yoğun olan ataşın batmadan su üzerinde durabilmesi ya da su üzerinde batmadan duran yaprak veya su üzerinde yürüyebilen böcekler, kertenkeleler yüzey gerilimi olayına örnek olarak verilebilir diyoruz. Peki yüzey gerilimi etkileyen faktörler nelerdir? Bunlara bakalım. Sıvının cinsine bağlıdır. Sıvının sıcaklığı artarsa yüzey gerilimi azalır. Sıvının içerisine deterjan, sabun eklemek yüzey gerilimi azaltır. Arkadaşlar çamaşırlarımızın yıkanma prensibi buna bağlı, yüzey gerilimine bağlı. Yani ne yapıyoruz? Sıcaklığı arttırıyoruz. Yüzey gerilimi azalsın diye içerine deterjan ekliyoruz, yumuşatıcı ekliyoruz, sabun ekliyoruz. Ne oluyor arkadaşlar? Yüzey gerilimi azaltıp suyun, sabunun kirlere nüfuz etmesini sağlayıp arkadaşlar çamaşırları temizliyoruz diyoruz. Sıvının içerisine küçük derişimlerde şeker veya gliserin gibi maddeler eklemek yüzey gerilimini etkilemez. Sıvının üzerindeki gaz basıncının artması yüzey gerilimini azaltır diyoruz. Yüzey gerilimi katsayısı sıvılar için ayırt edici bir özelliktir ve yüzey gerilimi katsayısı büyük olan sıvılarda yüzey gerilimi genelde büyüktür diyoruz. Devam edelim. Kılcallığa bakalım. Sıvıların ince kılcal borularda adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin etkisiyle yükselmesi ve alçalması olayına kılcallık diyoruz. Yani işte ağacın kökünü suluyorsunuz da efendim yapraklarına gidiyor su, yani ya da meyve oluşuyor ağaçta. Nasıl oluyor? Köklerinden yapraklarına iletimi suyun arkadaşlar kılcallık etkisiyle, başka kumaşa damlayan boyanın kumaşa dağılması, başka kağıt havlunun veya süngerin suyu çekmesi kılcallık olayına örnektir diyoruz. Peki kılcal bir borudaki kaptaki sıvı seviyesine göre yükselme miktarı arkadaşlar neye bağlı ona bakalım. Tek başına sıvının yoğunluğu arttıkça azalacak, yer çekimi ivmesi arttıkça azalacak, borunun çapı arttıkça azalacak ve yüzey, yüzey gerilim katsayısı arttıkça artar diyoruz. Ve adezyon kohezyondan büyükse arkadaşlar ne diyeceğiz? Kılcallık etkisi sebebiyle arkadaşlar sıvı yüksekliği artacak ama kohezyon arkadaşlar adezyondan büyükse kesit alanı azaldıkça kılcallık etkisi artacak, yani alçalma miktarı artacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, yani kılcal bir cam boru içerisinde sıvı bulunan bir kaba daldırıldığında kohezyon kuvveti sıvı ile cam molekülleri arasındaki adezyon kuvvetinden büyükse bir miktar alçalacak ve şekildeki görünümü alacak. Diğer durumda ise kılcal bir cam boru içerisinde bir sıvı bulunan kaba daldırıldığında sıvı ile cam boru molekülleri arasındaki adezyon kuvveti sıvı molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetinden büyükse bir miktar yükselecek ve şekildeki görünümü alacak diyoruz. Bu yükselme boru içerisindeki sıvı bloğun ağırlığı ile sıvı cam molekülleri arasındaki adezyon kuvveti dengeleninceye kadar devam edecektir diyoruz arkadaşlar. Madde ve özellikleri konu anlatımımızın da sonuna geldik. Ee, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımızda madde ve özellikleriyle ilgili e, isterseniz soru soru, isterseniz test test, isterseniz konu konu soru çözümleri mevcuttur. Bu konu anlatımının ardından videolar, soru çözüm videolarını izlemeniz faydalı olacaktır. Hepinize gireceğiniz tüm sınavlarda yaşam boyu başarılar dilerim.